Bilmiyorum ama öğlen saatlerine yakın başladı. Rüzgarın etkisiyle çok hızlı yayılmaya başladı. Zaten yani bu bölgelerin maalesef kaderi bu. Maalesef yolların da emniyet araçlarına elverişli olmaması onların da geç gelmesine neden oldu. Ama burada takdiri şayan bir şey var, bir durum vardır. Orman ekibine kutluyorum. Artı itfaiye çok hızlı bir şekilde Turgut Reis ve tahmin ediyorum Konacık ve Bodrum desteğe geldi. Tabii ki yollardan geliş anı her zaman geçişi çalı çırpı maki olduğu için çabuk şey yapıyor, tutuşuyor.
Evlere de yaklaştı galiba biraz, değil mi?
Evet, maalesef Akyarlar'da tahmin ediyorum 3-4 tane ev ciddi bir yarı ciddi bir hasar gel.
Bahçeleri herhalde.
Buraya işte maalesef ön taraflarını biraz koruduk. Eğer ki korumasaydık burası da maalesef kötü durumlar oldu. Bayılanlar var. Bilinçsiz bir şekilde yangına müdahale etmek için giden arkadaşlar var. En büyük hata burada zaten. Onları uyarmak lazım. Duman çok hemen insanları rahatsız ediyor. Güçleri, enerjileri tükeniyor ama haberleri olmuyor tabii ki.
Vatandaşlar da ve siz de müdahale ettiniz, değil mi?
Evet, maalesef şu anda ben de onlara yardım ettim.
Üstünüz ıslak şu anda yani.
Benim en özellikle birinci vazifem bu. Birbirimize yardım etmek mecburiyetindeyiz.
Evet.
İyi gün, kötü gün diye bir şey yok. Her zaman beraberlik şart bu ülkede.
Peki, çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Sizi tanıyabilir miyiz efendim?
Sağ olun. Ben Yaşar Erdoğdu.
Erdoğdu.
Evet.
Ne iş yapıyorsunuz efendim?
Şu anda emekliyim ben.
Evet.
İstanbulluyum. Ama maalesef böyle şeyler olduğu vakit bizim bilgimiz, deneyimimizle buradaki arkadaşlara da yardımcı olmaya çalışıyoruz yani.
Tamam Yaşar Bey. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Geçmiş olsun tekrar.
Rica ederim. Size de kolay gelsin.
Yaşar.
Efendim? Alo. Ben havuzda evin oradayım. Selam abi de yukarıda görüyor. Yangın oraya. Az bir şey daha yakın. Şimdi şey var da ellemez su açma şimdi.
Yalvarıyorum ne olur tedbir bir itfaiyeyi buraya yollayalım. Olsa bu hale gelmeyecekti. Ölen köpek, yanan köpek, insanlar. Sonra da biz sahipli olduğumuz iddiasıyla karşı karşıyayız. Ben mimarım. Yemin ediyorum bu ülkeden nasıl kaçarımı formülünü arıyorum. Seneye burada olmayacağım. Yapma.
Ölen köpek var mı?
Yukarıda varmış hanım.
Yukarıda mı var mı?
Evet. Yani bırakın yalnız şu olayı değil. Burada ölen can.
Ya hayır. Ya iki aracı gönder. Hepsini gönder demiyorum ki, buraya başlasın. Ha, insanların haline bak ya. Ya açarız. Ama gelsinler, biz onları açalım, yapsınlar. Teyzem burada, burada.
Sürekli cayır cayır. Böyle duyarsızlık olur mu? Yangın var diye 4 saat öncesinden bir kıvılcımdan söyledim.
Ya biz müdahale ediyoruz. Çocuklara dedik itfaiyeyi arayın diye, itfaiye çocuklara bağırmış.
Evet, biz kaç kere aldık, hiç kimse ciddiye almadı bizi. Cayır cayır yandı bütün her taraf ya. Evler tehdit altında. Yok, böyle şey olmaz. Bunun bir çözümü olması lazım. Bu kadar duyarsızlık, böyle bir şey olmaz artık yani bu kadar. Buna kim dur diyecek peki bu kadar şeye? Annem zaten zor yürüyor. Kadın apar topar nasıl bindirdim bilmiyorum. Her taraf açık.
Hayvanları aldık, indik aşağı indik. Tamam. Volkan açmış balkonun suyu. Kaan. Tamam gel buraya.
Gel gel. Gel gel gel. Gel gel. Sola kır gel, sola, sağa kır gel, sağa kır gel. Gel, sağa kır gel. Gel, gel, gel. Sağa kır, sağa kır, sağa kır. Gel.
Alo. Abi burada acayip rüzgar var. Her taraf duman altında. Yakın yakın yani. Dumanlar evlerin üzerine kapatmış. Acayip bir rüzgar var. Yani duyarsanız şu anda koşuyor tatilciler. Tamam tamam oldu abi, görüşürüz.
Bak çık dedim. 5 kişi daha çıkardım içeriden ya.
Beyefendi geçmiş olsun.
Sağ olun.
<coughs> Nasıl başladığını gördünüz mü?
Çık başladığını gördüm de.
Her an içeride mi kaldınız siz?
Yok, içeridekileri tahliye etmeye çalışıyorum.
Alo. Abi burada acayip rüzgar var. Her taraf duman altında. Yakın yakın yani. Dumanlar evlerin üzerine kapatmış. Acayip bir rüzgar var. Yani duyarsanız şu anda koşuyor tatilciler. Tamam tamam oldu abi, görüşürüz.
Bak çık dedim. 5 kişi daha çıkardım içeriden ya.
Beyefendi geçmiş olsun.
Sağ olun.
<coughs> Nasıl başladığını gördünüz mü?
Çık başladığını gördüm de.
Her an içeride mi kaldınız siz?
Yok, içeridekileri tahliye etmeye çalışıyorum.